Herkese merhabalar. Bu videomuzda Oğlak Burcu'nun Mayıs ayında neler bekliyor diyerek sizler için bir kahve falı yorumlayacağım. Sizin de burcunuz veya da yükselen burcunuz Oğlaksa bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Oğlak değilse eğer kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Astrolojik sıralamayla giderek yorumluyorum. Oğlak'tan sonra iki tane burcumuz var. Onlara da bakarak bütün burçları tamamlayacağım. Bu arada Oğlak Burcu'nun Mayıs ayı tarot açılımını da bitiş ekranında paylaşacağım. Eğer burcunuzun tarot açılımını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. İlk kez karşılaşıyorsanız da kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, ayrıca videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı yaparak hemen fincanınızı açmak istiyorum. Evet. Fincanınızı sizlere de göstererek şöyle hemen yorumunuza geçmek istiyorum. Evet, Mayıs ayına önemli bir haberle mi başladınız? Sanki bir horoz ötüyor gibi ama burada hani bir şeyi haber veriyor gibi. Hani normalde horoz biliyorsunuz sabah oldu kalk. Hani aslında güzel bir şey simgeliyor. Yani bir sıkıntının bitişini haber veren bir e, telefon almak gibi mesela diyorum. Mayıs'ın ilk haftası, yani Mayıs'ın ilk yedi gününden bahsediyorum arkadaşlar. İlk haftası deyince yanlış anlaşılmasın. bir ile yedisi arası e, böyle bir durum, böyle bir haber, yani bir haberde içinizin rahatlaması diyeyim e, gibi bir durum olacak. Bu arada içinizde ne varsa olduğu gibi dışarı çıkıyor. Yansıtıyorsunuz arkadaşlar. Gerek yüz ifadenizle, gerek cümlelerinizle daha dobra olacağınızı görüyorum. Yani isteseniz de istemeseniz de suratınıza da davranışlarınıza da bir şekilde yansıyacak. Ee, o yüzden bu ara çok fazla e, gizleyemeyeceksiniz birçok şeyi. Bir de oğlaklar, sizinle uğraşan birini yakalayabilirsiniz. Bakın burada hmm, hani Gargamel böyle büyü yaparken falan bir tipi vardı ya, aynen onun gibi, yani bir büyücü gibi e, çıkmış. Böyle bir kişiden bahsediyor. Yani gerçek anlamda sizin için büyü yapması gerekmez ama bu tarz, yani en iyi ihtimalle böyle bir nazar değdirmeye çalışıyor. Ya da işte ne yapsam da işte onu ondan ayırsam, onun yükselişini engellesem, şunu yapsam bunu yapsam gibi böyle bir kişiyi fark edebilirsiniz. Bakın Mayıs ortasına kadar sanki böyle birinin bir hamlesini, yaptığı bir şeyi, bir kötü niyeti yakalayacaksınız, ortaya çıkarıp e, uzaklaştıracaksınız. Ve kafanızdaki bir soru işaretinin yedi vadede aydınlanması. Ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi gibi bir tarihte olabilir arkadaşlar. E, veya yedi gün içerisinde İnşallah kafanızdaki bir e, soru işareti aydınlanacak gibi görünüyor.
Evet, şekil şekil e, değişik şeyler çıkmış. Burada minik bir kalp de benim dikkatimi çekiyor. Görüyor musunuz? Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Sanki e, kalbinizi ferahlatacak, biraz daha aşkla ilgili olması daha muhtemel bir böyle küçük bir mesaj almak ya da küçük bir jest görmek, küçük bir hareket, bir anlamlandıracağınız bir şey olacak. İşte birinden etkileniyorsanız o da sizin profilinize girip fotoğrafınızı beğendiyse mesela sosyal medyadan örnek veriyorum. Bu hoşunuza giden bir eylemdir. İşte bunun gibi ufak e, bir şey e, olabilir yakın bir zamanda, birkaç hafta içerisinde diyor. Evet. Birine anlatacaklarınız birikmiş. Şimdi e, anlatsam başkasına da anlatırım ama onu anlatmak istiyorum dediğiniz için e, bu kişiyle bir araya geldiğinizde anlatacağınız bir şey olduğunu görüyorum. Tam olarak böyle uzun uzadıya konuşacağınız bir buluşma gerçekleştireceksiniz. Birebir bir görüşme gibi sanki. Yani sadece ikinizsiniz gibi arkadaşlar. Böyle bir görüşmeniz olacak Mayıs ortası gibi. Evet, bakın şöyle anlatacağım. Birisi size iyilik yapıyor ama bu daha çok sanki önceden yaptığı bir hatanın telafisi gibi. Kendisine dolaylı olarak da sorumlu hissettiği için hani yaşadığınız bir olumsuzluktan dolayı bundan dolayı size iyilik yapmak istiyor. Belki doğrudan bir kötülüğü dokunmamıştır ya da hani dokunmuş da olabilir ama ya da dolaylı yoldan hani bunun telafisi niyetinde aslında bir iyilik yapıyor. Kendine böyle bir üstünde sorumluluk kalmasın diye gibi. O yüzden size yapılan iyilikleri de bir bakın bakalım. Yani kötü niyetlidir demiyorum arkadaşlar ama dediğim gibi esas amaç o içindeki o vicdan azabından kurtulmak gibi sanki. Böyle bir durum. Evet. Kocaman bir kazan kaynıyor arkadaşlar. Bir yerlerde fena halde konuşuluyorsunuz. Bakın hiç haberiniz olmayabilir ama bu büyük bir yani büyük bir grup insandan bahsediyor aslında. Mesela akrabalarınız olabilir. Yani birbirini tanıyan aynı kişiler. Mesela iş arkadaşlarınız olabilir. Ama bunlar en az üç beş kişi. Yani öyle bir kişi iki kişi bir araya gelmiş konuşmuş değil. Yani bir grubu temsil ediyor. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ee, oğlaklar bakın parayı yönetmeyi çok iyi biliyorsunuz ama aileden başka kişilerin bir şeyleri yönetememesi, yanlışları, borçları, hataları vardı sanki bundan etkileniyor gibisiniz. Bu yüzden çok daha iyi bir yerde olmanız gerekirken daha standart bir durumdasınız sanki. Ama dengeyi de sağlıyorsunuz arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki bak siz bu kadar iyi yönetiyor olmasaydınız o bu kadar kötü yönetmeyle çok daha kötü durumda olurdu. Ve siz de çok daha iyi bir durumda olmanız gerekirken o bu kadar kötü yönettiği için işte böyle bir denge oluşmuş ve sanki böyle bir stabil bir yerde kalabilmişsiniz. Mayıs ayında da bu olacak sanki. Ee, çok daha iyi bir yere gelmeniz gerekirken evet biraz daha aşağıda kaldığınızı hissedebilirsiniz ama sonuç itibariyle daha da kötüye gitmesini de engelliyorsunuz. Yani biri var, parayı yönetemeyen birisi var. Ailede eşiniz olabilir, çocuklarınız olabilir. Bilmiyorum. Sanki tam yönetim size gelemiyor gibi.
Bundan dolayı sizin yapacaklarınız da bir yere kadar e, gidebiliyor gibi görüyorum burada. Kulağınıza çok fazla duyum gelecek bu arada ama çok aydınlık görünüyor. Anladığım kadarıyla sizinle ilgili, sizin hakkınızda söylenen güzel şeyleri duymak veya da bazı kötü şeylerden güzel anlamlar çıkarmak. Yani birisi mesela giyinişinizi eleştirir, sizi kıskandığını fark edersiniz ve bunu olumlu bir şey olarak alırsınız. Dersiniz ki demek ki beni kıskanıyor, demek ki bana bakıyor, beni takip ediyor ki benim hakkımda konuşuyor ve bunu umursamadan bu yönünü çekip alırsınız. İşte böyle bir durumda olabilir. Ve oğlaklar, kendinizde yeni yetenekler keşfedebilirsiniz. Yani potansiyelinizi açığa çıkarabileceğiniz bir dönem. Yeni bir sizle karşılaşacaksınız. Ben daha önce böyle bir şeye yeteneğim olduğunu nasıl fark etmemişim diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani sesinizin güzel olduğunu fark etmemek, iyi resim yapabildiğinizi fark etmemek, e, ne bileyim herhangi bir el işçiliğinde ustalığınız olduğunu fark etmemek gibi olabilir. Yani bir şekilde demek ki bir şeyler vesile olacak ki ortaya çıkacak. Bunu görüyorum ben. Evet ve bakın fincanınızın dibinde ne kadar çok göz var. Çok fazla izlendiğinizi, takip edildiğinizi gösterir. Ve bu her yerde arkadaşlar. Sadece aileniz, sadece iş ortamınız, sadece akrabalarınız değil. Girdiğiniz her ortamda aslında izleniyorsunuz. Hep yani sanki her davranışınız birilerinin gözetimi altında. Bir de kusurunuzu, açığınızı aramaya çalışan insanlar da var arkadaşlar. Bir taraftan da onlara karşı gardınızı almanız gerekiyor. Çünkü en ufak bir hatanızda sanki tepenize binmek için e, sırada bekliyor gibiler. E, onlara mahal vermemek gerekiyor. Evet ve birkaç kuşunuz havada böyle uçuşuyor gibi gördüm arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde bir iletişim yoğunluğu olabileceğini gösteriyor. Haberler kötü değil arkadaşlar, fakat doğrudan müjdeli haberler de diyemem ama bir yoğun, özellikle bir iki kişi var böyle yoğun bir sürekli telefonlaşacağınız, mesajlaşacağınız, e, sanki böyle bir duruma işaret ediyor. Ve hemen bir de tabağınıza geçiyoruz. Evet. Evet, duygularınızla mantığınız arasında köprü kurmakta zorlanmayacağınızı görüyorum. Çok e, akılcı, nerede ne davranacağınızı, ne yapacağınızı, neyi önceliklendireceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da sizin evet kimi yerlerde duygularınızı ön plana çıkarırken kimi yerde de mantığınızla e, davranmanız, hareket etmeniz veya onu e, önceliklendirmeniz gerektiğini size gösteriyor. Ve bundan dolayı gerçekten Mayıs ayında alacağınız kararlardan pişmanlık duyma ihtimaliniz çok düşük arkadaşlar. Kendinizi böyle bir en üst sürümü vardır ya, sanki kendinizi bir güncellemişsiniz, en üst sürümdesiniz. Bu yüzden de çoğunlukla yapılan şeyler hatayla değil, pişmanlıkla değil, güzel sonuçlanacak gibi ve verilen kararlardan bahsediyorum. Bu arada hata yapmak da normaldir ama yapacaksanız bile yaptığınız hatalar çok ufak tefek şeyler olacak.
Öyle diyebilirim. Evet. Nisan ayındaki bir sıkıntınız Mayıs ortasında sonlanacak arkadaşlar. Bunun mutluluğu da olacak aslında. Ee, çünkü bilmiyorum ne yaşadınız. Bu Nisan ayında sizi strese sokan bir durum mu oldu? Belki para sıkıntısı yaşadınız. Belki bir ayrılık, bir üzüntü, belki bir kendinizi psikolojik olarak kötü hissettiniz, bilmiyorum ama bir şeylerin bitişi var. Bir hastalıktan kurtulmak gibi de diyebiliriz eğer gerçekten bir rahatsızlığınız vesaire olduysa. Bunu da gösterir aynı zamanda. Evet. Bir de e, arkadaşlar hamilelik haberi alabilirsiniz. Bakın hamilelik, çünkü doğum değil hamilelikten bahsediyor. Kendinizle ilgili de böyle bir e, müjdeli bir durum olabilir eğer istiyorsanız, arzunuz varsa, uğraşıyorsanız arkadaşlar Mayıs sonuna kadar böyle bir durumdan bahsediyor. Çünkü bebeğin henüz olmamış hali diyeyim. Yani doğmuş hali değil. Böyle bir görüntü var. Etrafınızdaki her şeyi düzenliyorsunuz ve el attığınız her şey güzelleşiyor. Ama kendinizi yoruyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi bu kadar yormayın. Yani her yerde böyle toparlayıcı, iş bitirici kişi siz misiniz acaba? Hani girdiğiniz yerlerde. Bilmiyorum ama sanki siz olmasanız gerçekten ciddi anlamda sorun yaşayacaklar her yerde. Fakat o kadar hissettirmeden de yapıyorsunuz ki farkında bile değiller. Yani eksikliğinizi siz gösterene kadar kimse hissetmeyecek gibi. Böyle bir durum var. Belki bu kadar uğraşmasanız da iyi olacak. Alıştırıyorsunuz da arkadaşlar. Bir insan, birileri hep diyor ki nasılsa o yapıyor. Bunun rahatlığı oluyor insanlarda, onu da söyleyeyim. Bu arada hane içiniz karışık çıkmış. Ama kalabalık görüyorum. Bakın oradan görünüyor mu bilmiyorum. O kadar çok, yani dışarıdan gelen laflar mı karıştırdı haneyi? Gerçekten haneden birinin üstünde nazar etkisi mi var? Birinin böyle bir sıkıntı yapmış sanki arkadaşlar. Hanenizde var mı? Mesela anneniz, atıyorum, bir akrabanızın söylediği lafa çok takılmıştır. Onu söylüyordur. Biriyle tartışmalıdır. İşte babanızın ailesinden biriyle vesaire. Bakın bu tarz konular gündemde olabilir Mayıs ayında. Bundan dolayı bir hane içinde bir ağırlık, bir negatif enerji dolaşıyor olabilir. Buna da bir dikkat etmek lazım arkadaşlar. Enerjiyi düzeltmek gerekiyor. Burada bir gül var arkadaşlar. Bir gül, bir çiçek açmış. Yani gül de demeyeyim aslında. Bir çiçeğin açması var. Yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Hayatınızda yeni bir başlangıç olacak. Biz yeni bir sayfa açacaksınız. Belki iş arayışındasınız, iş bulacaksınız. Belki aramıyorsunuz ama öyle de olabilir. Bazen de bir şeyleri aramayız ama ayağımıza fırsat gelir. Bir ilişki başlayacaktır belki. Bilmiyorum ne tarz bir başlangıç. E, duygusal bir başlangıç da olabilir ya da kariyer anlamında da olabilir. Fakat biz sizin Mayıs ayında, Mayıs'ın üçüncü haftası gibi özellikle sanki bir başlangıcınız olacak. Çok güzel bir durumdan bahsediyor. Çünkü çiçek gibi açmış arkadaşlar. Yani size iyi hissettirecek bir başlangıçtan bahsediyor.
Kan bağı bulunan birileriyle bir araya geliniyor ama sanki uzun süredir görüşmediğiniz bir kişi bu. Yani uzaktan bir akrabanız varsa ya da aileden biri, onun gelmesiyle bir araya gelmek veya belki siz gideceksiniz bilemiyorum ama böyle bir bir araya geliniyor gibi. Ve aşk konusunda çok kararlısınız arkadaşlar. Alttan almıyorsunuz. Sen geleceksin, sen özür dileyeceksin, sen yazacaksın gibi. Yani e, istediğinizi yapacaksınız, yaptıracaksınız da onu söyleyeyim. Çünkü buranıza kadar getirmişler. Hani doldum taştım deriz ya. Çok fazla fedakarlık yaptığınız için belki bugüne kadar yaptığınız şeyle bundan sonra bir şey yapmak istemiyorum. Yani bundan sonra kalem oynatmayacağım. İsteyen yapar, isteyen uğraşır. Bakın bunun farkına varmak. Mesela şu düşünceden, yani ya onunla konuşmayı çok istiyorsam ona yazarım. Bu düşünceden şuna geçmişsiniz. O da benimle bu kadar konuşmayı istiyor olsaydı o bana yazardı. Artık yazmıyorum o yüzden. Ve yazdıracaksınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani aşk konusunda o beklen, evet kararlısınız. Gelmezsen gelme, yapmazsan yapma. Bir blöf değil bu. Gerçek anlamıyla bir sizi sanki bunaltmışlar gibi. Bir şeyleri artık hep karşı taraftan bekler olmuşsunuz ve karşı tarafta da yapacak diye görüyorum. Kendi özelinizde yorumlayın. Ben olabildiğince genel hatlarıyla anlatıyorum. Evet. Şimdi sanki bütün işinizi bitirmişsiniz gibi başkalarının işini de yapıyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani sizin yardımınızla yoluna gelecek çok fazla iş görüyorum. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bundan rahatsız değilsiniz ama kıymeti bilinecek mi bakalım. O da var. Yani ben bilinmez demiyorum bu arada, bilinebilir ama bazen o kadar ediyorsunuz, yapıyorsunuz falan ama hani yani yapmasaydın ne yapalım moduna da geçilebiliyor, unutulabiliyor. Ee, bu yüzden yaparken de çok düşünmek lazım. Adamına göre muamele dediğimiz şeyi belki hayatınızda uygulayabilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş o. Ben bilemem. Evet. Anlık bir tepkiniz olabilir. Kafanızın üstünde duran birini sanki oradan böyle sallıyorsunuz ki hani insin diye. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Seni oraya ben çıkarttım. Sen de biraz fazla şımardın ama şimdi geri indiririm o çıkarttığım yerden tepkisi. Yani birinin ilginizden şımarması, ya ben daha kaba bir tabirle tırnak içinde şımarması diyorum. Başka bir şey olarak da alabilirsiniz ama bunu fark ettiğiniz için ona verdiğiniz değeri geri çekmek gibi böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Kimdir bu kişi bilmiyorum ama bir sanki siniriniz bozulduğu için böyle bir tepki verme olasılığınız oldukça yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Bir de gözünüzden gerçek anlamıyla yaş geliyor ama Bu gözyaşı gerçek anlamıyla bir üzüntü gözyaşı asla değil arkadaşlar. Sevinç gözyaşı ama tam anlamıyla çok aşırı mutlu olunacak bir şey var da onun şeyi değil arkadaşlar. Sanki bir şeylerin farkındalığı, daha buruk bir mutluluk gibi bir anda böyle sizi duygulandıran bir durum olabilir. Fakat dediğim gibi ortada kötü bir şey yok. Aslında güzel bir şeye bir duygulanılma var gibi bunu gösteriyor diyerek son olarak bugün de Oğlak Burcu'nun niyetine baktığım falınızı burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.